Yaz aylarının gelmesiyle güneş gözlüklerine talep arttı. Uygun fiyatlı olması için sahte güneş gözlüklerine yöneliyoruz. Ancak bu gözlükler göz sağlığımızı korumak yerine ciddi sağlık sorunlarına yol açıyor.
Fethiye'de yazla birlikte güneş gözlüğü kullanımı artarken, sahte gözlüklerin zararlarına dikkat çeken Deva Optik sahibi Sinan Çalışkan, vatandaşlara sağlık açısından sertifikalı ve UV korumalı gözlük tercih etmeleri çağrısında bulundu.
Sahte gözlüklerin evet maddi olarak belki ucuza kaçıyor olabiliriz. Ama sağlık açısından çok ciddi zararları var. En baştaki en bilinen yani zararı katarakt. Aynı zamanda UV ışığının farklı hastalıklarda sebep olduğu biliniyor. Özellikle gözü ön plana alıyoruz. Yani ilk başta gözü korumaya çalışıyoruz ama diğer yönleri de hani nöropatik hastalıklara da sebep olduğu biliniyor UV ışıklarının. Bu yüzden çakma gözlükler değil ya da sahte gözlükler değil, orijinal gözlük kullanmayı tavsiye ediyoruz. Gözlükler evet dışarıda daha ucuz gibi gelebilir ama burada fiyat kesinlikle bir kıstas değil. Öncelikle bu konuda uyarmak isteriz. Daha kaliteli bir gözlüğü daha uygun fiyata alabiliriz. Önemli olan hani gözlüğün modeli, tarzı değil, gerçekten bize sağlık yönünden ne verdiği. Evet, çok önemli bir aksesuar. Gözlük ciddi anlamda önemli bir aksesuarımız. Ama dediğimiz gibi yani her şeyden önce sağlık bizim için daha ön planda. Kesinlikle çakma gözlükler kullanmıyoruz. Onun haricinde uygun renkler kullanıyoruz. Yani sarı gözlük dediğimiz akşam araç kullanırken kullanılan gözlüklerin de artık çakması çok fazla. Yani yarardan çok zararı oluyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Onun haricinde yani işimize uygun gözlükler tercih edebiliriz. Polarize, yani su sporlarıyla uğraşıyorsak, denizcilikle uğraşıyorsak veya aktif Fethiye'mizde bolca bulunan paraşüt sporları ya da bisiklet sporları, bunlar için özellikle polarize tavsiye ediyoruz.